Rabbimiz Subhanahu ve Teala bir babanın oğluna seslenişini çok beğenmiş. Onun için onu Kur'an-ı Kerim'inde bizlere nakleylemiş. Hangi baba o? O Lokman-ı Hakim kendi oğluna vaaz-ı nasihatini Allah Allah Celle Celaluhu. Dikkat edin yani Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam'ın kendi evlatlarına komple olarak nasihat edişi var. Benden sonra neye tabi olur, ibadet edersiniz. Ama detaylı bir vaazı olarak anlatılmıyor. Yine baba evlat münasebeti olarak İbrahim Aleyhisselam'ın yine kendi oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etme noktasındaki tekellümleri var. Fayda veren anlatım bu. Yani müfessir alimler demişler ki mesela Nuh Aleyhisselam kendi oğluna nasihat etti ama oğlu Müslüman olmadı. Lut Aleyhisselam hanımına, kızlarına nasihat etti. Kızları Müslüman oldu. Fakat o nasihati biz Kur'an'da görmüyoruz. Kızları Müslüman oldu, hanımı Müslüman olmadı. Lokman Aleyhisselam ise ilk etapta hanımı da evladı da Müslüman değildi diyor. Nasihatlerinden sonra ikisi de Müslüman oldu. İkisi de iman ettiler. İşte Lokman Aleyhisselam'ın evladına olan nasihati ki Lokman Aleyhisselam kuvvetli görüş olarak peygamber değildi. Kendisi bir evliyaullah, Allah'ın has kullarından. Ama burada bize çok büyük bir ibret var. Allah evliya kulunun vaaz-ı nasihatini kelamına almış. Düşünebiliyor musun? Evliyaların, ulemaların Allah katındaki kıymetini buradan anlayın yani. Allah onun kelamını Kur'an-ı Kerim'ine almış, bize okutturuyor. İşte Lokman'a hikmet verdik diye daha önceki hafta işlemiştik onu. Enişkurlillah dedi Allah orada. Allah'a şükret. Şükreden kendine, nankörlük yapan kendine Allah'ın hepsinden hiçbirine ihtiyacı yoktur diye anlattık. Sonra وَاِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يُعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللّٰهِ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Diyor ki Lokman kendi oğluna nasihat ediyordu ve ona şöyle söyledi. İlk etapta öğretilecek evlada. La tuşrik billah. Allah'a şirk koşma. Alemde gördüğün, eline gelen, husule gelen ne nimetler varsa hepsi Allah'tan geliyor Celle Celaluhu. Bunu sakın unutma. İnne şirke le zulmün azim. Şirk ne demek burada? Allah'ın verdiklerini, Allah'tan gelenleri başkasını ortak kılmak. Bunu bana Allah verdi, bunu da bana falanca verdi. Falancanın verebileceği bir şey yok. Falanca, filanca ancak vesile olur. Her şey Allah'tan gelir Subhanahu ve Teala. Biz o vesileye, Allah onu vesile kıldığı için teşekkür ederiz. Ama bütün nimetlerin Allah'tan geldiğini yakinen biliriz. Allah Celle Celaluhu bu nasihati bize naklederken bu özelliğin altını çizdiriyor. Lokman oğluna önce akideyi öğretti. Bir külliye Rabbine döneceksin. Her şeyin Allah'tan olduğunu bileceksin oğlum. Ey canım evladım. Öyle bir mana bu ya buneyye. Ey canım evladım. Şefkati celbeden bir ifade bu Arapçada. Canım evladım daha uygun mealinde yani. Allah'a şirk koşma. Her şeyin Allah'tan olduğunu bil. Ona şükrünü yap. Ona ibadetini yap.
İbadetini yaparken de başka bir şey araya koyma. İnne şirke le zulmun azim. Şirk büyük bir zulümdür. Çünkü bu nimetlerin hepsini Allah verdiği halde sen başkası vermiş gibi başkasına gidip teşekkür ediyorsun. Başkasından biliyorsun. Biz hani kendi kendimize düşündüğümüz zaman biz zaten Müslümanız canım. Bütün nimetlerin Allah'tan olduğunu biliyoruz diyoruz kendi kendimize. Ama bunu olaylarla karşılaştığın zaman kalbini o mizana koyacaksın. Olaylarla karşılaştığın zaman seni işten atarım yoksa şunu yapmazsan bunu yapmazsan dedikleri vakitte o bunu yapmazsan şunu yapmazsan meseleleri Allah'ın yasakladığı işlerse sen işten atılma korkusuyla onları yapıyorsan senin kalbinde de şirkin kokusu var demektir. Ha. Allah muhafaza buyur Celle Celaluhu. O zaman sıkıntı. Şirk olmaması demek bu. Bütün nimetler Allah'tan gelir. Onun için ben Allah'a kulluk ederim. Allah'ın emrini yerine getiririm. Ne olursa olsun her şeyin emri, idaresi Rabbimdedir. Peygamberi bir üslupla Allah yolunda yürürüm. Peygamberin izin vermediği hiçbir şeye, Allah'ın izin vermediği hiçbir şeye el uzatmam. Hazreti Ali Resul-i Ekrem'i anlatırken öyle anlatıyor. Oturduğu zaman herkesin güldüğüne güler. Herkes gibi sohbet eder. Ne zaman? Allah'ın yasakladığı bir şey olduğu zaman, yanlış bir şey konuldu, orada müdahale ederdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kendinde üç özelliği var terk ettiği. Faydasız konuşmayı terk eder. Çok konuşmayı terk eder. Tartışmayı terk eder Resul-i Ekrem. Kendi hassası özelliği. Tartışma yok. Faydasız kelam yok. Çok konuşmak yok. Ama insanlarla insanları mülatafa etmek için onlarla sohbet ediyor. Onlarla konuşuyor. Ama birisi yanlış bir kelam ettiği zaman diyor ya onu nehyederdi ondan ya kalkar giderdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberi bir üslupla yani durduğun yerde dur. Efendimizin yaptığı kadar yap. En güzeli o çünkü. Ama Allah'ın izin vermediği şey el atma.